Ben 2010 yılında Koç Üniversitesi'nden mezun oldum. Benim buraya girişim aslında şeyle başladı, vergi maratonu yarışmasıyla başladı. Normal bir işe alım prosedüründen geçmedim açıkçası. Yarışma iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamada bir kompozisyon gönderiyoruz. Bize belli kompozisyon konuları veriliyor. Biz de o konulardan birini seçerek kompozisyon hazırlıyoruz. Oradan sonra 10 tane finalist belirleniyor. Ben o finalistlerden biriydim. Bunun sonrasında bir case veriliyor size ve siz o case'e bir ay boyunca hazırlanarak bir jürinin karşısında case anlatıyorsunuz. Ben bu yarışmada birinci oldum. Benim zaten vergi maratonuna en başta katılma sebebim vergi hukukuna ilgi duyuyordum. Ve son sene, son sınıfta olduğum için hangi alanda avukatlık yapmak istediğime henüz karar verememiştim. Yarışma benim bu konuda karar vermemi sağladı. Bundan sonra EY'in vergi hukuku kısmından teklif aldım ve burada çalışmaya başladım. Hatta bu kütüphaneyi ben dizdim ilk geldiğimizde.